Mucizevi canlar, İstanbul'dan şöyle Boğaz'dan enerji aksın size şöyle bu mucizevi alandan Access'in mantrasını söylemek istiyorum. Hadi hep beraber. Nedir Access'in mantrası? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hadi bir daha. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Mantralar özel dizayn edilmiş cümlelerdir canlar. Man zihin demek, tra serbest bırakmak demek. Zihni serbest bırakmaya, zihni aradan çekmeye yarayan enerjilerdir. O yüzden lütfen bunu hayatınızda kullanın. Seçmeniz için neler mümkün diyelim ve artık hayatınızda kolaylığı seçmeniz için neler mümkün diyorum canlar. Kolaylığı seçin. Aynen bu mantrada olduğu gibi. Bu mantrayı yoğun bir şekilde tekrar ettikçe enerji alanınızda çalışır. Hayatınızda daha çok kolaylığın enerjisi açılır. Neşenin enerjisi açılır. İhtişam, yaşamın coşkunluğu ve bolluk bereketi demektir. Ve bu alana geçenlerle geçmeyenler arasındaki tek fark, geçenler bu seçimi yapmıştır. Yani kolaylık, neşe ve ihtişamı seçmiştir. Kurban rolü oynamayı bırakmıştır. Yaşamının sorumluluğunu kendi eline alıp her şey kendimden kendime dönüyor ve bilinçaltımda hangi kayıtlar varsa onların sonuçlarını yaşıyorum. Hadi bilinçaltımı değiştireyim, hadi içeriği değiştireyim, dışarısı da kendiliğinden değişsini seçmişlerdir. Nasıl mı? Nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar evrenin işi. O yüzden siz lütfen artık bunu seçin. Neye? Kolaylığı seçelim. Kolaylığı seçseniz bu neye benzerdi? Kolaylığı seçmeniz için neler mümkün? Her şey olsun. Bolluk bereketli olsun. Yaşamınızda, mucizevi ilişkilerinizde olsun. Hafif, fit, sağlıklı bir bedeniniz olsun. Niye olmasın? Bunun olması için neler mümkün? Ve diyorum ki size lütfen artık bunu seçin. Artık kurban rolü oynamayı bırakmamız için, yaşamımızın sorumluluğunu elimize almamız için neler mümkün? Çünkü diyor ki Access seçim yaratır diyor. Her seçim yaptığımız her seçim bir şey yaratır canlar. Yeni alanlar açar hayatımızda ve şu anki yaşamımız daha önceki seçimlerimizin sonucudur. Bundan sonraki yaşamımızda şu anki seçimlerimizin sonucudur. O yüzden siz yaşamınızda kolaylığı seçtiğinizde, neşeyi seçtiğinizde, ihtişamı seçtiğinizde onların enerjileri sizin yaşamınıza akar. Nasıl mı? Nasıllar sizin işiniz değil. Siz sadece seçin canlar. Mucizeler aksın.